Yardımcı hizmetlerden de çok sayıda selam var başkanım size.
Evet.
O konuda da Türkiye Kamu Sen zaten takipçi, hiç merak etmesinler.
Türkiye Kamu Sen o konuda bakın ta toplu görüşme dönemi var onun ilk mütabakatı.
O zamandan evet, aynı.
Hadi adına toplu görüşme demişlerdi o zaman. Efendim bu kati değil, adı toplu sözleşme değil demişlerdi. Toplu sözleşme döneminde de iki bin on beş yılında adı toplu görüşme masasındaki yetkili konfederasyonla yapılan imza da bu arkadaşlarımızın da kadroya aktarılmasıyla ilgili mütabakat var.
Evet.
E, suya yazılmadıysa o konfederasyon e, bir defa sorsunlar bakalım.
Tabii.
Bu mütabakatınız vardı. Bu imzayı siz suya mı yazdınız? Ne oldu bizim e, mütabakatınızın sonucu, bizim kadro işimiz ne oldu diye sormaları gereken tabii bir konfederasyon var. Bize soruyorlar, biz karşılığını veriyoruz. Biz bu mücadelemiz memur paketinde de var. Her kamu görevleri danışma kurulunda var.
Evet.
Bu konu toplu sözleşme masamızda var. E, bakanla her ziyaretimizde, Sayın Cumhurbaşkanı'nla her ziyaretimizde bu konu gündemimizde bizim ve sözleşmelerin kadro alması.
Evet, bütün raporlarda da yerini aldı.
Şey, e, hizmetlerimizin, yardımcı hizmet grubumuzun genel daire hizmetleri aktarılması.
Yardımcı hizmetlerim. Evet. Başkanım bol bol selamlar var. Tabii özellikle yardımcı hizmetlerden, kamu mühendislerinden, kamu şeflerinden, e, adalet çalışan bir arkadaşımız Bekir Tuğ selam ve sevgilerini göndermiş size. Çok mesaj var arkadaşlar. E, Sayın Başkanım da mutlaka bunları görecektir program sonrasında da. Ama e, olabildiğince hepsini söylemeye ya da e, temsil ettiğiniz kitleyi burada ifade etmeye gayret ediyorum.
Yani genelde bu arkadaşlara dönmeye de çalışıyoruz biz.
Merak etmesinler. Hı hı.
Yani bu arkadaşlarımız belirli platformlar var. O arkadaşlar, yani bu açıklamaları yaptığımızda biz gizli yapmıyoruz. Defalarca yaptık biz bu açıklamalarımızı. Ve o e, aslında orada gelen mesaj gönderen arkadaşlarımızın birçoğu yani bizim dillendirdiğimiz bu konuyu gündemde tuttuğumuz için bize teşekkür ediyorlar.
Evet.
Yeniden bunu hani ya bizi desteklemek adına yapıyorlar. Sağ olsunlar, biz onun farkındayız.
Allah razı olsun. Sağ olsun.
Ama inansınlar biz o konuda asla geri adım atmayacağız.